Saadet Partisi cephesine bakacağız. Merkez İlçe Başkan Yardımcısı Erhan Akpınar e, basın toplantısı düzenledi bugün. Gündeminde birçok konu vardı ve o konulardan birisi de Afyonkarahisar'ı yakından ilgilendiren bir konuydu. Akmescit e, mahallesinde yaşanan elektrik kesintileri. Akpınar bu kesintilerin sebebini sordu.
Bu kış dönemlerinde evinde odunu kömür olmayan çok insanımız var. Isınmayı sağlamak için ısıtıcı kullanan hastalığı için evinde elektrik cihaza bağlanması gereken ihtiyaç sahipleri bulunuyor. Geçen hafta içerisinde Akmescit Mahallesi, Kale Caddesi, Kale Mahallesi'nde bir hafta içerisinde üç defa elektrik kesintisi meydana geldi. Özellikle çarşamba günü sabah saat on dörtte başlayan arıza gece sıfır ikiye kadar, yani on iki saat boyunca giderilemedi. Mahalle sakinleri evlerinde mahsur kaldı. Afyonkarahisar O E D A Ş yetkililerine sesleniyorum. Devamlı olarak elektrik arızası meydana gelen bu mahallelerde sorun ne zaman çözülecek? Afyonkarahisar merkezde bulunan bu sıkıntının sebebi nedir?